Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Brawl Stars videosuyla daha karşınızdayım. Ve bugün bir seviye elli bin kupa kastığımız hesabın içerisindeyiz ve yeni bir karakter alacağız. Şu anda otuz beş bine hala kasmadım ya, kasmaya başlamadım. otuz dört bin yüz altmış kupadayım. Ve şöyle savaşlar kısmına girdiğim zaman altmış yedi savaşçının altmış ikisinin açık olduğunu görüyoruz. Şöyle bir aşağı doğru inmek istiyorum. Ve görmüş olduğunuz gibi burada bir tane gizemli, iki tane efsanevi, iki tane de kromatik karakterim açık değil. Yani beş tane karakterim açık değil. Hank geldiği zaman tabii ki bu altıya yükselmiş olacak. altmış sekizde altmış iki gibi düşünebiliriz şu an. Çünkü Hank'in gelmesine de herhalde az kaldı artık. Bugünkü bölümümüzde Brawl Pass'te yirmi dokuzuncu aşamadayım. Arkadaşlar şu anda şöyle bir tane rütbe atladığım zaman Maisie karakterini açabiliyorum ve günlük görevlerim var. Normal görevlerim de var. Ben şu üç savaş kazan görevini yapmayı planlıyorum. En basit bana o geldi zaten şu anda. Onun dışında knockout görevi olduğu için de knockout'ta oynayacağız. Bakalım knockout'ta üç savaş kazandığım zaman otuzuncu rütbeye, kademeye ulaşacağım ve yeni kromatik karakter Maisie'yi de buradan açmış olacağım. Maisie'yi açmanın dışında da şöyle bir kulüp dükkanına gelmek istiyorum. Burada bir tane Aslan Bull kostümümüz var. Bu Aslan Bull kostümünü de bugün alacağım. Maisie'den sonra alırız onu da. İkisini aynı anda üst üste alırız. Haydi bakalım, Rico ile birlikte maçıma girdim. Arkadaşlar bu seriyi seviyorsunuz biliyorum. Videoya bir tane like atmaysanız, like atarsanız ve kanalımı takip etmiyorsanız abone olursanız çok sevinirim. Her gün Brawl Stars videosu paylaşmaya devam ediyorum. Bu arada şöyle bir detay var. Ee, otuz gündür Brawl Stars videosu atıyorum arkadaşlar, aralıksız. Ee, bugün çarşamba olması lazım. Evet, bayağı otuz gün oldu biliyor musunuz? otuz gündür çatır çutur yani. Oba, o oraya geçmiş. Bro keşke basmasaydım, boşa bastın ya. Bir tık boşa oldu.
I'm sugar and spice.
Şöyle seni yakalar mıyım ben buradan? Yakalayamadık peki. Bunu yakalayalım ya. Evet, çok güzel. Can az. Gayet iyi. Bir kişi daha gitti şu an.
I'm sugar and spice.
Ben bir can alacağım. Yani ben darlamaya çalışıyorum. Çünkü benim hasarım vesaire inanılmaz az arkadaşlar. Yani ölmemem lazım benim. Ölmeyip karşı takımın keyfini kaçıracağız. Sayı üstünlüğüyle. Onun dışında da olabildiğince can azaltmaya çalışıyorum. Evet, o orada öldü artık zaten. Yani al. Yani keşke vursaydınız arkadaşlar. Ulti alsaydınız da bende ulti vardı. Ben vurmuş oldum. Çok da bir işe yaramadı. Neyse, birinci seti aldık. Güzel. Şöyle bir tane daha aynısından alalım. O olayı bu tur burada bitirelim. Bu turda. Baz nerede? Aa, Bazı Piper aldı. Helal olsun. Şöyle çakıyorum ultimi. Şöyle bir tane daha. Hop hop hop. Bizim adam gitti. Sol tarafı bende. Sağdan vur gel. Aynen öyle. Bravo. Güzel. Güzel bir şekilde maçımızı kazandık. Evet, aynı Piper'la tekrardan maça girdik. Yanımıza da bir tane Leon gelmiş oldu. Peki şöyle ben yine nereden çıkayım? Sağdan bir çıkalım. Sol tarafı Piper alır diye düşünecekken sağa geldi adam. Peki. E o zaman ben mid'e gidiyorum. Sen sağa alıver. Evet, Grom biraz sıkıntı bu arada. Atıcı olması.
Hey, ne yaptın? Ölüyor bu arada ya. Bizim Piper ona iyi geçirmiş. Chester? Chester gelecek misin? Chester orada. Peki. Piper da orada. Oo, bir dakika, onlar ona çok vurur ama ya. Bak ona ne güzel vurdum biliyor musunuz o Chester'ı, ama yine ölmedi. Az hasar hocam. Az hasar. Sıkıntı birazcık. Nerede? Orada mı? Ah be. Neyse tamam, Leon'un da ultisi yokmuş. Ulti için ben vursam daha iyi olacak diyecektim de. Ama Piper sen de karar ver be dostum be. Şimdi sola gittin. Biz ne bilelim sen nereye gideceksin Ertuğrul? Onu tahmin mi edeceğiz? Sıkıştırdın onu. Vurdun onu. Yakalayalım şunu, yakalayalım. Oo, canlara bak, canlara bak. Tamam güzel, o gitti. Piper çık çık çık. Çok güzel. ikide iki hocam. Üçüncü adamımız orada. Tamam, benim bir can almam lazım. İnşallah çalıdan vuran yıldız gücü var mı? Göremedim. Varsa çünkü tek yerim. Net tek yerim. iki bin sekiz yüz yani. Piper o kadar vurur çalıdan. <laughs> Ama şu an çalıda değil zaten. Sıkıntımız kalmadı. Böyle seni bir yakalayayım bro. Hadi Piper. Destek. Güzel. Bravo. İkinci roundu da aldık. İki maç birden kazandık. Artık bir tane maç kaldı kazanmamız gereken. Haydi bakalım, son maçımıza girdik. Yanımıza El Primo geldi. Garip bir tercih bu map'te. Karşıda Brock, Dynamike ve Mandy var. Yani hocam niye ki acaba? Mer- merak ettim yani. <laughs> Neden Primo? Sormakla. Tamam, adamlar orada abi. Adamlar gösterdi kendini. Bravo Dynamike. Yakalar mıyız onu? Yakalayamadık. Judge iki olduk. Primo bu arada direkt düşmüş. Onun farkına bile varmadım. Bravo Brock. Çok iyisin. Helal sana. Herhalde yanında bir kişiyi de götürdü diye düşünüyorum. Öyle gibi duruyor. Brock güzel oynadı ha. Şş, bize iş bırakmadı bile. Ben ultimin daha yarısındayım aga. Daha yarısına yeni geldim ben. O adam işi bitirdi. Fişi çekti. Böyle var mı burada biri? Var. Adam yavaşlatma bastı. Var adam. Uf. Onu yemese ötekini yiyecekti yani. İki tane ulti geldi oraya. Biraz sıkıntılı. Primo hiç ultini falan harcama. Bence direkt yat aşağı da sen. Neyse yine de sen bilirsin. üç versus bir olmaz aga. Primo ile bu haritada yapamazsın. Bu yüzden ultini sonraki roundda saklaman çok daha iyiydi gibi. Hadi pişman et bizi. üç yüz cana bak. Bir daha kullanma ultiyi. Güzel iş çıkardı bu arada bak. Yalan yok ama.
Cruddy caramel.
Hani harbiden beni mors edecekti adam. Keşke etseydi ama olmadı arkadaşlar. Diyecek çok bir şey yok. Ben bekledim vallahi, almasını bekledim hani. Yeter ki adam o şekilde alsın, anlıyor musun? Ama olmadı. Bro sabit durma, sabit. Sabit durma, yakarım canını. Tamam, bu round'u aldık bu arada ya. Siz rahat olun. O iş bizde dur. Hadi abi bir, aynı bir düzleme geçseler direkt yapıştıracağım şu ultiyi de, onu bekliyorum. Tamam. Brock gitti. Brock da gitti. üç versus bir durum bu sefer onlara geçerli ve derken güzel bir Primo kill'i geldi. Primo güzel oynadı bu arada. Map ya alakasız bir karakterdi ama gayet iyi oynadı adam. Hakkını yemeyelim. Ve görevimizi tamamlamış olduk. Şimdi gelelim otuzuncu kademeden yeni karakterimiz Maisie'yi almaya. Öncesinde de başka bir şey yok. Şöyle yok, e, başka bir şey yok. Konuşmayı unuttum yine. doksan beş krediyi alalım sadece. Ve üstüne de buradan Maisie'ye tıklayıp yeni kromatik karakteri de buradan almak istiyorum.
I might be harmless, but I'm in no way heartless.
on sekizde on yedi olmuş oldu. Sadece R T kaldı. Sonraki bölümlerde de R T'yi de alacağım arkadaşlar ve bütün kromatikleri bu hesapta tamamlamış olacağım. Ve Maisie'yi aldıktan sonra da kulüp dükkanından kostüm alacağımızı söylemiştik. Aslan Bull'u da şimdi alabiliriz arkadaşlar. Şöyle iki bin beş yüzü buna da vermek istiyorum. Bull'da da böylelikle güzel bir kostümümüz olmuş oldu. Kulüp serisi şeyinden olsa da oldu yani. Bir tane almış olduk. Bu hesabı da kendi kulübüme soktum. Tekrardan bir de pizza fırını eş kostümünü almayı planlıyorum. O da yine güzel kostümlerden bir tanesi. Şöyle Bull'a gelip kostümlerden de seçelim. Defans oyuncusu Bull, Barbar Kral Bull varmış. Üçüncü olarak da Aslan Bull'u almış olduk. Hepsi birbirinden ucuz kostümler ama en iyisi bu olduğu için bunu kullanmaya devam edeceğim ben. E tabii ki Maisie'yi aldık. Maisie ile oynamazsak ayıp olur. Maisie ile de birlikte bir tane maç girmek istedim. Knockout'a girdik. Şu an sıfır kupadayız. Bakalım.
I've got your back.
Şöyle maçımızı yapalım bir seviye karakterimiz ile birlikte. Şu çalıdan bir gideyim ben ufaktan. Ben bu karakterle bu arada hala çok fazla oynamadım. Üçüncü burada. Peki hocam. Hocam bir saniye bir saniye sakin ol. Kendine gel. Kendine gel, rushlama. Şöyle attım seni. Seni düşürdüm. Güzel. Pusma kanka orada gel, gelebilirsin. Arkadaşlar e, şöyle şunu da atıp şöyle hemen. Oo az vuruyorum. Biz, oğlum oto dibimdeyken vur bari ya. İkinciyi de ben aldım. Üçüncüyü de ben mi alayım?
Amazing.
Tamam peki alırız. Sıkıntı yok. Ee, Rozacığım gel bakalım. Yani gelme tamam. Hareketlerini çok garipsemiyorum senin zaten. Gelecek mi bro? Oğlum ne şu tam şurada mı duruyorsun? Hı, adama bakar mısın? Adam böyle seni itlemek istiyorum.
Watch out, that's a fire hazard.
Böyle iki tane daha vurdum. Bir tane daha vurdum. Şöyle bir tane daha vuramadık.
Amazing.
Ama yani bak ulti basmak istemiyorum. Şöyle bir gel yanıma ya. Tamam üç kişiyi de bu şekilde almış oyun olduk. E, takım güzel bir performans bekliyorum. Hocam böyle olmaz. Oynayın bir oyunu. İkisi burada.
Oo, bir saniye hocam. Hocam bir saniye hocam. Dur. Dur vurma hocam hocam.
Need a change of plan.
Ee, alırlar mı peki? Ben alacaklarını düşünmüyorum şu an. Adam niye orada pusuyor? Bu ne yapıyor bu adam? Neden pusuyor ki kanka? Heh, çık vur. Aynen süpersin. Ultinle git adama. Hasar vermiyor. Süper, yakarak öldür. O da olur bak. O da olur. İlle düz vuruş atacaksın diye kendini yorma canım cicim. Tamam, şu an onu da aldılar herhalde. Hadi zorlamayla birlikte almış oldular arkadaşlar. Bu şekilde Maisie ile de oynamış olduk. Yani dört killimizle birlikte burada güzel bir iş çıkardık. Videoyu da burada sonlandırmak istiyorum. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Dediğim gibi sonraki bölümde bir tane daha kromatik karakter alacağız. Ona da artık bir iki güne izlersiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.